Merhaba, ben Ümit Dursun. Bugün Dursunlar Ticaret'te satış yapmış olduğumuz Suca marka budama makaslarından birini tanıtacağım. Elimde görmüş olduğunuz makas 8612 modeli, 45 milim kesme çapına sahip olan makasımız. Bu öncelikle kutu içeriğiyle başlayacağız. Kutu içerisinde bir adet kullanım kılavuzu ve garanti belgesi içerisinde bir adet makas taşıma kılıfı ve akü taşıma kılıfı var. 45 milim kesme çapına sahip olan makasımız. Makasta kullanabileceğiniz yağınız ve alet edevat çantanız ve 2 adet 4 amperlik akünüz mevcut. Akülerin her birinin çalışma süresi ortalama 6-8 saat. Bir de makasımız gayet büyük olduğu için makastaki koldaki ağırlığı hafifletmek için aküyü daha rahat bir şekilde kullanabilmeniz için bir uzatma kablosu veriyoruz içerisinde. Bu uzatma kablosunu makasın altına bağladıktan sonra diğer tarafında aküye bağlıyoruz. Ve daha sonra kemerimizi taktıktan sonra bu şekilde kemerimizi taktıktan sonra aküyü kemerimize takıyoruz ve bu sayede sadece makas ile çalışarak ağırlığı minimuma indirmiş oluyoruz. Makasımızın başlatma tuşu buradadır. Arkasında dijital ekranımız mevcuttur. Şimdi ben akü elimdeyken birkaç budama işlemi yapacağım. Tetiğe birkaç defa bastıktan sonra makasımız aktif hale geliyor. Bu şekilde makasımız ile 45 milim çapına kadar budama işlemlerini yapabiliyoruz. Makasımızı kapattık. Kablosunu çıkardıktan sonra bir de makasımızla birlikte alabileceğiniz uzatma aparatını tanıtacağım sizlere. 45 milimlik makasımıza takabileceğimiz uzatma aparatı. Uzatma aparatımızın uzunluğu 1 metre 50 santimden 2 metre 70 santime kadar uzayabilmektedir. Bunun da bağlantısını yaptıktan sonra bir test videosu olacak. Bu şekilde makasımızı buraya taktıktan sonra sabitleme işlemini yapıyoruz. Sabitleme işlemini yaptıktan sonra akümüzü takıyoruz. Makasımızda bulunan açma kapama tuşundan makasımızı aktif hale getirdikten sonra aşağıdaki tetik kısmından komut veriyoruz. Bu şekilde makasımızı uzatarak da merdiven kullanımını iptal ederek yüksek dalları budama işlemi yapabiliyoruz. Makasımızın toplam uzunluğu 2.7 metredir. Bir insan boyu ve kol mesafesiyle birlikte ortalama 4-5 metre alanındaki dalları merdiven kullanmadan budama işlemi yapabilirsiniz. Dursunlar Ticaret tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.